Bariyer dibinden mutlu akşamlar değerli izleyenler. Yayınımıza hoş geldiniz. 13 Aralık 2023 Çarşamba günü yapılacak olan Şanlıurfa koşularını değerlendirmek üzere sizlerle beraberiz ve Şanlıurfa'da 8 koşu üzerinden tek bir altılı ganyan gerçekleşecek. Saatler 19'u gösterdiğinde 3. koşuyla birlikte altılı ganyan heyecanı yaşanacak sevgili izleyenler. Yasin Taşçı bizimle birlikte olacak ve Şanlıurfa değerlendirmelerini Yasin Taşçı'dan alacağız. Bu yayının hemen ardından da Doğaç bizimle birlikte olacak ve İstanbul yayınında Doğaç'ın değerlendirmeleri karşınızda olacak sevgili izleyenler. Yasin Taşçı'ya hemen bir bağlantı gerçekleştirelim. Yasin hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim abi. Sizler nasılsınız? Herkese hayırlı akşamlar.
Teşekkürler, ben de iyiyim, çok sağ olasın. Yine bir Şanlıurfa programı öncesi seninle beraberiz. Şanlıurfa'da 8 koşu ve 3. koşuyla birlikte start alacak. Tek bir altılı ganyan olacak. Değerlendirmelerini alacağız ama nasıl bir program bizi bekliyor Yasin? Onu bir soralım evvela.
Çok zor bir program var abi açıkçası. Çalışmalarımızı bitirdik ama yani çok zorlandığım bir program oldu. Onu belirteyim yarışseverlere. Bütçeler doğrultusunda her zaman olduğu gibi hareket etmelerinde fayda var.
Hı hı.
Elimden geldiği kadar yine yardımcı olmaya çalışacağım.
Peki Yasin, o zaman yavaş yavaş tabii değerlendirmelere de gidelim. Şimdi 3. koşuyla birlikte detaylara gideceğiz ama Vedat Ceylan'dan gelen mesaj: hayırlı yayınlar Cemil Bey ve Yasin Bey, yarınki Urfa yarışlarında başarılar diliyorum demiş. Teşekkürlerimizi iletelim biz Vedat Bey'e. Ve şöyle hemen ben aslında 3. koşuda start alacak atları bir ekrana vermek istiyorum. Ardından koşu detaylarıyla birlikte de sözü sana bırakacağım. Şimdi bir maiden mücadele Yasin. İki yaşlı İngilizleri kısa mesafede 1300 metre kum pistte izleyeceğiz. Ekranda da yer alıyor. Toplamda 12 at koşuya kayıtlı. Nasıl bir başlangıç bekliyorsun Şanlıurfa Altılı Ganyan özelinde?
Evet, iki yaşlı İngilizlerin mücadelesi, maiden mücadelesi senin de söylediğin gibi abi. Yani böyle iki yaşlı oldukları zaman zaten zorluk derecesi yüksek oluyor ama burada bir bankomuz var yarışseverlere. Risk atarak bankoyla geçmeyi hedeflediğim bir koşu. Aksi takdirde mecburiyetten dolayı yani bir liman olarak ben banko olarak önereceğim yarışseverlere, onu belirteyim. Geldiği takdirde altılı ganyan kuponlarımız güzel netice oluşacak. Burada bizim bankomuz bir numaralı Berazzi. Torok temsilcisi bu Berazzi. Baktığımız zaman ilk yarışında Şanlıurfa'da start aldığı mücadelede sert rakiplerinin arkasından bir dördüncülük elde ettiğini görüyoruz. Şimendifer gibi. Şimendifer 3 yarışın ikisini kazanmış bir kalite safkan. Yine April One gibi. April One da 3 yarışın birinde kazanıp diğerin ikisinde de ikincilik elde etmiş. Halla Çağısı yine maiden performans sergiledi. Bunların arkasında bir dördüncülük elde etmiş bir isimden bahsediyoruz bir numaralı Berası için. Kaliteli isimlerin, sert isimlerin bir araya geldiği mücadelede yakın ara dördüncülüğü var. Yani Şöyle söyleyeyim. Son yarışını ben kesinlikle ölçü almıyorum. Son yarışında beşincilik elde ederken kalitesini ortaya koyamamıştı Safkan o gün yarış içerisinde. Bugün ilgilileri Safkan'a dil bağı takısı ekliyorlar. Bakın kulaklık takısı çıkartılıp dil bağı takısı ekleniyor Safkan'a. Bu çok önemli bir detay. Yapmış olduğu idman görüntüsü de çok kıymetli. İdmanı da son iki galabı çok kıymetli. Rahat bir görüntüsü sergilemiş son galabında. Bugün baktığımız zaman uygun grupta start alacak. Şimdi tempoyu Ghostbuster belirliyor gibi gözükse de 6 numaralı Ghostbuster belirliyor gibi gözükse de ama 1 numaralı Beratsi'nin iç kulvar avantajı var. Beratsi start verilir verilmez numaraya çıktığı takdirde beyaz bayrak aynı yarışı yapacağına inanıyorum. Ben bariyer dibi dinleyenlerine, yasintaş.org ailesine 1 numaralı Beratsi'yi banko olarak öneriyorum abi.
Yasin ağzına sağlık. Bir risk aldığını da belirtiyorsun aslında yani zorlu Şanlıurfa programı özelinde.
Evet, yani altılı ganyana bulaşmak istemeyen yarış severler beşli ganyanımızı da değerlendirebilirler. Diğer ayaklarda bir tane daha bankomuz var. İki bankoyla şablon oluşturduk bugün. Duruma göre hareket edebilir yarış severler.
Peki Yasin ağzına sağlık. Burada özellikle 3. koşuda Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağında 1 numara Berazi Ferit Yardımcı İdaresi'nde senin banko olarak önerdiğin isim oldu. Yazdık ve yalnız bırakarak gidelim şimdi 4. koşuya, Altılı Ganyan'ın da ikinci ayağı. Handikap 15 mücadele, 3 ve yukarı İngilizler 1900 metre kum pistte boy gösterecekler ve burada da yine kalabalık bir koşu bizi bekliyor. Toplam 14 atın deklare olduğunu söyleyelim. Ekürler var. 1 numara Cheat ve 7 numara Gök Yıldız Ekürü diyerek sözü sana bırakalım.
Şimdi günün ikinci ayağı altılı ganyanın en zor ayaklarından bir tanesi Cemil abi. İkinci ayak olsun. Bazı ayaklar var yine zorluk derecesi çok yüksek. Onları dile getireyim yarış severlere. Zor koşu olduğundan burayı kalabalık tutacağız. Yani anlatması bile zor koşu. Biraz da hemen kısa geçelim bu ayağa. Şöyle söyleyeyim. Mehmetov önde tempoyu belirleyecek. Hızlı, hızlı bir tempo olacak. Gök Yıldız, Perfect Effect, Master Wizard gibi hızlı seri safkanlar var burada. Sonlarda etkili gelecek Rail Grass kuponlarda ilk sıradan muhakkak olmalı. Daha sonra önde istediği tempoyu verirlerse çıktığı gibi bitirecek potansiyele sahip 10 numaralı Mehmetov bombayı patlatabilir, kesinlikle ihmal edilmemeli. Yakın takibimde olan 12 numaralı Taş Kesen eğer sprintini ayarlarsa, statta da fazla kalmazsa sonlardaki yataklarıyla sürprizi gerçekleştirebilir. <clears throat> Yine 4 numaralı Phil Victory Apprentice'iyle çok iyi uyum içerisinde. Ali Şenbari ile çok iyi uyum içerisinde.
Ali Şanbar.
Onu belirteyim. Yarış gidişatı lehine. Grup uygun. Muhakkak kuponlarda yerini almalı. 7 numaralı Gök Yıldız önde diri kalabilir. Ekürüsüyle birlikte şansının yüksek olduğunu dile getireyim.
Diri kaldığı yarışlarda etkin olabiliyor bu mesafelerde. Kaçak safkanı yakın takip edip düzlükte sonuca gidebilir. Yine 2 numaralı Oğuz Kağan da Adana'dan biliyorum safkan. Sert rakiplerine koşmuş olduğu yarışlar ortada. Ufak bir arası olsa da grup uygunluğundan muhakkak kuponlarda yerini almalı 2 numaralı Oğuz Kağan. Dediğim gibi zor koşu. 3 numaralı Master Wizard son iki yarışında ikincilik elde etti. Bugün artan formuyla girecek yarışa. Kuponlarda muhakkak 3 numaralı Master Wizard'da bulunmasında fayda var. Kalabalık tutacağız burayı. 5 numaralı Perfect Effect. Son iki yarış kesinlikle ölçü değil. Grup uygun. Önde diri kalabilir. 6 numaralı Novzara yarış sürate binerse sonlarda etkili gelip sürprize imza atabilir. 9 numaralı Warrior Justin son yarışını çok beğendim. O gün de bir bankomuz vardı yarış içerisinde. O bankomuzun arkasından ikincilik elde etmişti. O gün de beraber yayındaydık Cemil abi.
Baba Aybars.
Baba Aybars'ın arkasından ikinciliği çok kıymetliydi. Onu belirteyim. Yarış tempoları çok yavaş gelişmişti. Bugün yarış tempoları lehine gelişirse sürprize imza atabilir. 9 numaralı Warrior Justin. Son olarak da 13 numaralı Middle diyeceğim ben. 13 numaralı Middle'da hafif bisikletiyle yakın takibimde olan bir isim bu isimde. Beşinciliği çok kıymetli son yarışında. Kuponlarda olmazsa olmaz isimlerin başında geliyor. Gerçekten günün ikinci altılı ganyanın en zor ayaklarından bir tanesi. Sırasıyla 8, 10, 12, 4, 7, 2, 3, 5, 6, 9, 13 şeklinde değerlendirme alabiliriz.
Yasin ağzına sağlık. Bu şekilde aldık notlarımızı, özellikle 800 numarayla başladın ki Real Grace senin favori olarak önerdiğin isim oldu. Ardından 10 numara Mehmedov dikkat dedin. 12 numara Taş Kesen, devamında 4 numara Feel the Victory. İlk 4 bu şekildeydi. Ardından 7, 2, 3, 5, 6, 9, 13 sıralaması geldi. Evet, gidelim şimdi günün 5. koşusuna sevgili izleyenler. Şanlıurfa'da Altılı Ganyan'ın 3. aya. Bu arada Kudüs Karataş kanalımızdaki mevcut katıl üyeliğini güncellemiş. Teşekkürler diyelim ve selamünaleyküm, hayırlı akşamlar diyor. Aleykümselam. Yasin Bey'den Adana demiş ama Antalya muhtemelen. Son ayak ikili rica ederim demiş. Var mı Yasin, Antalya'ya hiç bakma fırsatın oldu mu?
Yani günün son ayağında bakma fırsatım oldu abi. Tuttuğum isimleri aktarayım yarışseverlere. Yani 9 nolu safkandan çok etkili yarış bekliyorum açıkçası.
Sajes.
Sages'ten. İkincilikleri kaliteli bir isim. Ben 9'un net bir yarış yapacağına inanıyorum burada. Yarışseverler buna dayanarak ikili oynayabilirler 9'a dayanarak.
Peki. Peki Yasin. Şimdi gidelim biz Şanlıurfa'da günün 5. koşusunun detaylarına. Handikap 15 mücadele, 4 yaşlı Arapları 1400 metre kum pistte izleyeceğiz. Burada da yine toplam 14 atın kayıtlı olduğunu dile getirerek sözü sana bırakalım. Nasıl bir koşu, nasıl bir sonuç bekliyorsun?
Yani ikinci ayağın benzeri bu ayakta söyleyebiliriz.
Evet.
Sadece Arap yarışı, 4 yaşlı Arapların mücadelesi. Kalabalık koşu bizi bekliyor günün 3. ayağı. Yine zor koşulardan bir tanesi açıkçası. Onu belirteyim.
Yani burayı da biraz kalabalık tutacağız Cemil abi.
Tamam.
Şablonumuzdan dolayı, zor koşu olduğundan dolayı. İlk sıraya 7 numaralı Şeşen Sultan'ını alabiliriz. Şeşen Sultan'dan bahsetmek istiyorum biraz. Safkan çok cazip konumda şu anda. Önümdeki bültende. Yarış gidişatı Şeşen Sultan'ın lehine de diyebilirim burada. Start verilir verilmez numaraya çıktığı takdirde rölanti bir tempo olacak çünkü. Sürprizi gerçekleştirebilir. Kesinlikle yarışseverler ihmal etmesin Şeşen Sultan'ı Cemil abi. Şeşen Sultan'ın eksik koşması durumunda son yarışında ön plana çıkarttığımız ve cazip konumda kazanarak bizleri yanıltmayan 6 numaralı Karapınar Aslanı muhakkak kuponlarda yerini almalı. Zaman zaman statta kalıyor ama bu tip kısa mesafe yarışlarda her zaman söz sahibi oluyor. Uzun mesafelerde de etkili koşular çıkartan bir isim. Karapınar Aslanı ikinci sıradan yerini almalı bence. Yine 2 numaralı Koşan Zeynep her ne kadar ağır kiloda start alıyorsa da jokeyli çok iyi içerisinde Ferit Yardımcı'yla. Bence orta mesafede daha etkili performans sergileyeceği için kuponlarda 3. sıradan yerini almalı. 1 numaralı Kocaoğlu yine ağır sikletli isimlerin başında geliyor ama grup uygunluğundan kesinlikle ihmal edilmemeli. Yarışın sonlarında pistin en dışından etkili gelip sürprize imza atabilir. Daha sonra biraz burayı yine kalabalık tutacağız. 3 numaralı Bitirim Seda bu tip kısa mesafeleri iyi koşuyor. 1200 ve 1400 arası. Bugün kendi grubunda Bitirim Seda'da kuponlarda bulunsun derim. Yine Baba Berkcan son yarışları kesinlikle ölçü değil. Kısa ve orta mesafe yarışlarda etkili olabilen bir isim. Baba Berkcan. Yine kuponlardan muhakkak yerini almalı. Kalabalık tutacağımız için 5 numaralı Arap Damat, 8 numaralı Berkay Fırtınası, 9 numaralı Passat, 10 numaralı Bülent Bra ve 11 numaralı Soykıran sırasıyla yani burayı kalabalık tutacağımız safkanlar başında geliyor. Bunlar son saydıklarım isimler. Arap Damat, Berkay Fırtınası, 9 numaralı Passat, 10 numaralı Bülent Bra ve 11 numaralı Soykıran birbirine denk güçte safkanlar olduğunu dile getireyim yarışseverlere.
Soykıran.
Bütçeler doğrultusunda kuponlarını oluşturabilir yarışseverler.
Yasin, o zaman 7 numara Şeşen Sultanı ile başladığını hatırlatalım. Ardından 6 numaralı Karapınar Aslanı dedin. Devamında 2, 1, 3, 5, 8, 9, 10, 11 doğru bir sıralama değil mi?
Evet.
Peki. Evet, geldik şimdi günün 6. koşusuna sevgili izleyenler. Hem bugün yayınlarımıza biraz erken başladık hem de normal tempomuza göre biraz daha hızlı ilerliyoruz. Bunun da sebebi özellikle sizlerden de gelen talep doğrultusunda akşam Galatasaray'ın Kopenhag deplasmanında bir Şampiyonlar Ligi maçı var biliyorsunuz. Birçoğunuzdan da zaten bununla ilgili talep geldi. Yayınları maçtan önce gerçekleştirebilir misiniz diye. Biz de sizleri kırmadık. Hızlıca geçtik ekran karşısına. Şimdi Yasin Taşçı'dan Şanlıurfa değerlendirmelerini alıyoruz. Birazdan da Doğaç'tan İstanbul değerlendirmeleri sizlerle olacak sevgili izleyenler. Evet, tabii bizi şu an gerek canlı seyreden gerekse canlı yayının ardından izleyecek tüm yarışseverlerden bir beğeni rica edelim. Beğeni yapıp yayınımızı ön plana çıkartarak bizlere destek verebilirsiniz. Yine kanalımıza abone olmanız da elbette çok çok mutlu edecektir bizleri. Destekleriniz çok kıymetli. Şimdi 6. koşu handikap 16 mücadele 4 ve yukarı Arapları 2000 metre kum pistte izleyeceğiz. Yasin, uzun mesafeli bu yarışta toplam 10 at koşuya kayıtlı. Aralarında 6 numaralı Durdur Beni ve 8 numaralı Atik Bey kızı Eküri start alacaklar. Tekrar sözü sana bırakalım.
Evet, burada bir bankomuz var. İkinci bir bankomuz. Dediğim gibi yayının başında da altılı ganyan oynamayan yarışseverler, beşli ganyan seven yarışseverler bu ismi banko yazıp beşli ganyan kurabilirler güzel bir şekilde. İkinci bankomuz burada 7 numaralı Hoşgülat tabii ki de. Son yarışında da banko önermiştim bu ismi Cemil abi. Çok rahat bir şekilde kazanmayı bilmişti. O gün Ali Şanbar vardı üzerinde. Şanlıurfa'da start aldığı mücadelede. Bugün de İsa Akyavuz var. Daha deneyimli jokey kardeşimiz. Bugünkü birçok rakibini geride bırakmıştı son yarışta. Mahalle Güzeli, Durdur Beni, Atik Bey Kızı gibi isimleri geride bırakmıştı. Yine birçok rakibini daha önce geride bırakmış bir safkan Hoşgülat. 7 numaralı Hoşgülat. Bugün yarış gidişatı da tamamen Hoşgülat'ın lehine olduğunu dile getireyim. Start verilir verilmez. İsa zaten safkanı tanıyor. İsa ile birlikte numara alacak Hoşgülat. Rakiplerinin yanına yaklaştırmadan ben bir beyaz bayrak aynı yarışı izleteceğine inanıyorum bizlere. Bariyer dibi dinleyenlerine, Yaztaş.org ailesine. Günün 4. ayında 7 numaralı Hoşgülat'ı ikinci banko olarak öneriyorum.
Peki Yasin, özellikle Beşli Ganyan oynayacak yarışseverlere de önemli bir detay verdin ki bu Hoşgülat'ı banko tercih ederek de kurgularını oluşturabilirler dedin ama Altılı Ganyan dahilinde de zaten Hoşgülat'tan önce de ilk ayakta Berazzi bankosunu aktarmıştın. Şimdiye kadar senden ikinci bankoyu da aldığımızı belirtelim. Ve böylelikle geldik günün 7. koşusuna sevgili izleyenler. Bir maiden mücadele. Yasin, burada iki yaşlı İngiliz atlarını 1300 metre kum pistte izleyeceğiz. Şöyle ekranımızda da yer alıyor. Yine kalabalık mücadeleler ard arda geliyor. Toplam 13 atı izleyeceğiz burada. Hangisi veya hangileri maiden'a veda etmeye sence daha yakın?
Evet, zor koşulardan bir tanesi yine bir diğer maiden mücadelesi. Baktığımız zaman ön plana çıkan bariz bir isim yok ama çalışmalarımda galobunu çok beğendiğim bir isim var burada. Adana'dan geliyor. 6 numaralı Keep Going. Yarışseverler kesinlikle ihmal etmesin. Son galobunu çok beğendim. Şanlıurfa'da. Bugün İsa Katar'la start alacak. Süratli bir yapıya sahip. Rölanti bir tempo olacağı için günün 5. ayında öne hamlesi yapacak bariz bir isim yok. Keep Going normal şartlarda numara aldığı takdirde sürprizi gerçekleştirip bombayı patlatabilir. Benim net favorim 6 numaralı Keep Going'tir günün 5. ayında.
Yani zor koşu olduğundan kalabalık tutacağımız için burayı 2 numaralı
Agent the Storm.
Angel to Stone son ikinciliği çok kıymetliydi Şanlıurfa'da. Bugün uygun grupta bence etkili olacaktır. Yani ikinci olduğu yarışta buradaki birçok safkanı geride bıraktı. Onu belirteyim. Ağır favorinin arkasından ikinci olmuştu. Bugün de kendi grubunda etkili olacaktır. Angel of the Storm. Daha sonra 4 numaralı Çakal Junior, yani ilk yarışında Şanlıurfa'da mücadele etti bu Çakal Junior'da. Yine bu az önce belirttiğim Angel the Storm'un arkasından dördüncülük elde etti. Kıymetli dördüncülük. Yakın ara bir dördüncülük. Bugün muhakkak kuponlarda değerlendirelim. Yakın yakın bir dördüncülük olduğu için onu yazarsak bunu da yazmamız gerekiyor. Onu belirteyim. Yine Hallaç Ağası az önce belirttim. <clears throat> O günkü yarışında sert rakiplerine mücadele ettiği üçüncülüğünden sonra son yarış eksik bir performans sergiledi ama kesinlikle ölçü değil. Onu belirttiğim Diyarbakır'da koşmuştu o gün zannediyorsam. Bugün uygun grupta Hallaç Ağası Şanlıurfa pistinde etkili olabilir. 11 numaralı Uçan Ahmet'ten bahsedeceğim. Uçan Ahmet sahada çok tutulan bir isim son yarışında. Eksik performans sergiledi, yedincilik elde etti. Bugün artan formuyla sürprizi gerçekleştirebilir. İhmal etmesin yarışseverler Uçan Ahmet'i. Bir numaralı Fedai Kan uzun zamandır maiden. Bugün şartlar lehine Fedai Kan'da ön grup arkası bekleyip sonuca gidebilecek potansiyel sahibi olduğu için kuponlarda yerini almalı. Dediğim gibi kalabalık tutacağımız için 9 numaralı Pekela da uzun zamandır maiden. Yine Oğuz Kağan bunlardan bir tanesi. Bunlar uzun zamandır maiden bir safkanlar ama Pekela ve Oğuz Kağan da kuponlarda muhakkak yerini almalı. Dediğim gibi bu saydığım isimler 6, 2, 4, 5, 11, 1, 9, 8 şeklinde Cemil abi. Yalnız iki isim var burada. Aksesuar değişikliğine gidiyor. Geldiği takdirde kupon falan bırakmaz. Çok büyük sürprize imza atabilir. O isimler de 3 numaralı Baba Derviş ve 10 numaralı Sessiz Gemi kuponlarda yazmamızda fayda var yani bu iki ismi. Aksesuar değişikliğine gittiği için programı iyice cazipleştirebilirler. Ve kalabalık tutacağız burayı.
Peki Yasin, şimdiye kadar 2 banko aldık senden ama diğer koşuların zorluğuna dikkat çekiyorsun ki burada da yine 5. ayak zor bir mücadele diyorsun. Özellikle 6 numaralı Keep Going ilk sıradan şans verdiğin isim oldu. Hemen yanına 2 numara Agent the Storm'u yazdık. 4 numara Çakal Junior, 5 numara Hallaç Ağası dedikten sonra 11, 1, 9, 8, 3, 10 doğru bir sıralama değil mi?
Evet.
Peki değerli izleyenler, geldik şimdi günün 8. koşusuna. Şanlıurfa'da Altılı Ganyan'ın da kapanış ayağı. Bir kez daha sizlerden rica edelim, yayınımıza beğeni bırakarak bizlere destek verebilirsiniz ve kanalımıza abone olarak da varlığınızı hissettirmeniz elbette çok kıymetli. Yayınlarımızın linklerini etrafınızda at yarışıyla ilgilenen yarışseverlere göndererek bizlerle tanışmalarını da sağlarsanız elbette mutlu oluruz diyelim. Altta bantta görüyorsunuz Yasin Taşçı'nın diğer günlerde de değerlendirmelerine yasintaşçı.org web sitesi üzerinden ulaşabileceğinizi dile getirelim. Yasin Taşçı 01 yazarak da Twitter'dan takip edebilirsiniz. Yasin Taşçı dedikten sonra yine Twitter üzerinden iletişime de geçebileceğinizi hatırlatalım sevgili izleyenler. Evet, geldik şimdi son koşu detaylarına. Bu yayının hemen ardından yine karşınızda olacağız. Bu kez İstanbul yayınıyla Doğaç konuğumuz olacak. O yayını da kaçırmayın diyelim sevgili izleyenler. Ve şimdi gidelim biz günün artık 8. koşusunun detaylarına tam anlamıyla. Yasin, kapanış şartlı 3 mücadeleyle gerçekleşecek. 3 yaşlı Arapları kısa mesafede 1200 metre kum pistte izleyeceğiz. Oldukça kalabalık bir kapanış bizi bekliyor. Toplam 16 atın kayıtlı olduğu bir mücadele. 5 numara Akkor Ateş ve 16 numara Özer'in Sesi Eküri start alacaklar diyerek sözü tekrar sana bırakalım. Nasıl bir Şanlıurfa programıymış bu diyerek Yasin.
<laughs> Yine kalabalık bir mücadele günün sonuna.
Tabii ya, çok fazla kalabalık koşu var. Gerçekten çok cazip isimler gelirse de dediğin gibi senin çok yüksek ikramiyeleri de gidebilir. Belli olmuyor gerçi.
Yani büyük
Zaman zaman hani favorilerin de yoğun geldiği oluyor ama bu program bir şey iyi bir ikramiye verir gibi değil mi Yasin?
ya bu program inanılmaz bir ikramiye verebilir. Dediğim gibi iki banko çıkartmak zorundaydık böyle bir programa. Yani şablonu iki banko üzerine kurmak istedim ben açıkçası. Bundan dolayı bu şekilde şablonumuz çıktı. Dileyen beşli ganyana da yönelebilir her zaman olduğu gibi. Hem beşli ganyan hem altılı ganyan şablonu gibi olmuş oldu bu açıkçası. Güzel bir şablon oluşturduk yarışseverlere. Duruma göre hareket edebilir yarışseverler. Günün son ayağına geldiğimizde yani yakın takibimde bir isim var. İki tane yarış gördü üst üste. O isim kim? 6 numaralı Döviz tabii ki de. Şimdi yarı sürate binecek muhtemelen. Yarı sürate bineceği için Tayland'da bu safkan bu mesafelerde etkili olabilen bir isimdi. Gördüğü iki yarış kesinlikle ölçü değil. Bugün tamamen kendi grubunda sevdiği pist ve mesafede start alacak. Onu belirteyim 6 numaralı Döviz. Önde tempoyu belirleyecek 16 numaralı Özer'in sesi aradan geliyor. 10 numaralı Aybora'dan yine hırslı kız öne hamle yapabilir. Kontrollü ateşi ön hamlesini yapabilir. Bir yerlerde tempo yüksek gelişecek günün son ayağında. Yüksek gelişeceği için Döviz de iç kulvar avantajını orta kulvara hareketi yapabilirse, orta kulvarda durabilirse, çok gerilerde değil de ortalarda, düzlükte etkili sprintiyle kapanışı yapabilir.
Net favorim. Ufak kupon yapacak yarışseverler, 3 bankolu kupon yapacak yarışseverler. Dövize gidebilir burada açıkçası.
Peki.
6 program içerisinde yani alternatif bankom döviz oldu açıkçası. Onu belirteyim Cemil abi.
Tamam.
Bankolarımın dışında. Dövizin eksik koşması durumunda burada 16 numaralı Özer'in sesi diyeceğim ben Ekürler'den. Aradan geliyor olsa da ön grup içerisinde konumlanacak bir isim Aybora'dan'la birlikte. Hatta Özer'in sesi ve Aybora'dan diye de bir sıralama yapabiliriz burada. Çünkü ikisi önde diri kalma olasılığı çok yüksek. 16 ve 10 numaralı safkanların. Bence dövizin en ciddi rakibi bu önde diri kalacak iki isim 16 ve 10 numaralı safkanlar.
Tamam.
Onu belirteyim.
<clears throat>
Bursa'dan gelen 11 numaralı Şanslı Efes nasıl bir performans sergileyecek merak konusu. İsa Akyavuz'da kuponlarda yerini almalı bence. Doğu'da etkili olabilir. 2 numaralı Madenci Maiden'dan çıkarken gösterişli bir sprintle çıkmıştı. Ondan önce üçüncülüğü çok kıymetliydi. Çok sert grupta yapmıştı. Oganer, Sezginer o gün Döviz'de 6. olmuştu yarış içerisinde. Döviz de o gün yarışı favorisiydi. Onu belirteyim. Yani Madenci de potansiyeli bir isim olduğunu son yarışında bizlere gösterdi. Son iki yarışta startta kalıyor ama yani ilgilileri aksesuar değişikliğine gittiğinden bu yana ikidir üst üste yarış kazanıyor. Bugün de kendi grubunda Madenci etkili olacaktır. Son olarak da 3 numaralı Rüzgar Amca diyeceğim. Muhtemelen yarışı favorisi start alacak. Son yarışında yarış rölanti gelişmişti. Rölanti geliştiği için Safkan ikincilik elde etti. Bugün süratli geçecek yarışta Rüzgar Hamza kapanışı yapabilir. Yardımcı ekürlerinin Safkan'ı Ferit Yardımcı ile start alacak. Yani bu yüzden günün son ayağını 6 isimle geçmeyi hedefliyorum açıkçası. 6 başta 16, 10, 11 daha sonra 2-3 şeklinde rahat yarış izleriz diye tahmin ediyorum günün son ayağını.
Peki Yasin, ağzına sağlık. Öncelikle 6 numaralı Döviz sende alternatif banko olarak öne çıktı ama çizgi çektikten sonra 16 numaralı Özer'in Sesi ve 10 numaralı Aybora'dan dedin. Devamında şanslı Enes'i 4. sıraya yazıyoruz değil mi?
Evet.
Peki 11 numara Şanslı Enes dedik ve ardından da 2 numara Madenci, 3 numara Rüzgar Hamza şeklinde notlar alındı diyelim ve böylelikle Şanlıurfa değerlendirmelerini tamamlamış oluyoruz. Yasin, ağzına sağlık, emeğine sağlık. Öyle bir solukta 6 ayak değerlendirmelerini aktardın. Şöyle bakıyorum, 25 dakikalık bir yayın gerçekleşmek üzere. Seni böyle keyifle dinledik ama ilerleyen dönemlerde elbette daha da böyle geniş vakitte bol bol dinlemeye hazırız.
Var mı eklemek istediğin bir detay genel anlamda?
Teşekkür ederim abi. Bizi dinleyen herkese de buradan daha sonra dinleyecek yarışseverlere de teşekkürlerimizi iletelim. Bilindiği üzere tüm tahminlerimiz yasintaşçı.org'de veriliyor. Yurt içi, yurt dışı tüm tahminlere sitemizden ulaşabilirler.
Evet.
Bugün kısa oldu. İleriki videolarda uzun tutmak dileğiyle inşallah.
Yine maşallah diyelim, öyle 25 dakika güzel, gayet detaylı detaylı anlattın. Yani 25 dakikaya bol bol detay sığdırdın diyelim. Tabii biraz da şans bizimle olsun diyelim. Bakalım zor program Şanlıurfa ne gibi sonuç ortaya çıkacak hep birlikte göreceğiz. Tekrar ağzına sağlık. Senin de belirttiğin gibi diğer günlerde değerlendirmelerine yasintaşçı.org web sitesinden ulaşabilir yarışseverler. yasintaşçı.org web sitesini müsait olduklarında tabii ki inceleyebilirler. Senin de yine Twitter hesabın Yasin Taşçı 01 olarak altta bantta yer alıyor. Oradan da seni takip edip iletişimde kalabilirler diyelim. Yasin, Galatasaray'ın Kopenhag maçı var. Bir skor tahmini alayım senden, ardından veda yapalım.
Ya umarım kazanır tabii ki de abi Türk takımı. Skor tahmini biraz zor olur tabii burada. Bol gollü geçer ama onu belirteyim yani.
Peki mesaj alındı. Yani üst diyorsun. İddia açısından baktığımızda üste gider diyorsun.
Evet, öyle tahmin ediyorum.
Peki Yasin, çok teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Kendine çok iyi bak.
Görüşmek üzere herkese hayırlı akşamlar tekrardan.
İyi akşamlar, hoşça kal. Evet değerli izleyenler, Yasin Taşçı bizimle beraberdi ve Şanlıurfa değerlendirmelerini aktardı. Bizler de aldık notlarımızı ve şimdi yavaş yavaş bu yayını noktalayıp hemen İstanbul yayınına geçiş yapacağız. Çıkış yapmadan bir beğeni yaparsanız, yayınımızı ön plana çıkartırsanız elbette mutlu oluruz ve öte yandan kanalımıza abone olarak da destek verirseniz yine varlığınızı bu anlamda da hissettirmiş olursunuz sevgili izleyenler. Kanalımıza bomba, sprint ve tevzi seviye üyelikler gerçekleştirerek ayrıcalıklardan faydalanabileceğinizi de dile getirelim ve artık yayını yavaş yavaş noktalayalım ki hemen İstanbul yayınına geçiş yapalım sevgili izleyenler. Kapanışta her zaman dile getirdiğimiz gibi ne diyoruz? At koşar, baht kazanır. Bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.